Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda gece istavrit avındayım. İki tane olta kullanıyorum. Bir tane dibim var. Yemle attım. Çin kurdu. Bir tane de şamandıralı attım. Ona da Çin kurdu taktım. Kısmette ne varsa alacağız inşallah. Bayramoğlu'ndayım. İskele'deyim, Balyonozköy'de. Balyonozköy demişim pardon. Balyonos'tayım. Burada o zaman paylaşacağım size. Yani amaçlar, bizim balık tutmamızın amacı hem merayı tanıtmak hem bilgi vermek. Var mı yok mu? Vatandaş balık bekliyor ama şu anda kırsal bir dönemdeyiz. İnşallah balık olursa da sizle paylaşırız. Sözde mırmır atıyorum burada. Çin kurdu. İkili çapari takımı yaptım. Onda da onlu çapari var. Biri koptu demeyecek bir balık vurdu. Kösteğimi koparttı. Herhalde ya mırmırdır ya başka büyük bir balıktı yalnız. Olta bayağı oynadı. Bekliyoruz. Çekelim bakalım. Hiç batış falan görmüyorum arkadaşlar. Yani öyle bir şey ki balıklar batırmıyor. Olsa da olmasa da olta batmıyor ama bir tane balık almışız.
Şimdi B, T, S, C, H diye gidiyor ya, en baştaki ne? Elif, bu iki kelime birincisi Elif, tamam mı? Bir şey var şimdi. Eskiden ne söylerlerdi? Şarkı gibi, şarkı değil.
Bir tane balık aldık. Balıklar oltayı batırmıyor.
Bak şimdi Elif Şafak ne? Nasıl
Dibe de vuruyor ama dipte hiçbir icraat yok. Almıyor.
11, 11 hep beraberiz ya.
Şurada birkaç tane yemim var. Yani yeme bile balık gelmiyor. Hesabını siz yapın işte. Yani o kadar şey olduk. Balıkta. Kırsal döngüye girdik. Yani bilmiyorum neden. Gene geçen ay atıyorduk 3-5 3-5 çekiyorduk. Şimdi bunu da alamıyoruz. Neyse bunları ben bir düzelteyim. 15 dakikadır bekliyoruz arkadaşlar. Tık yok. Oltamız da zaten şamanda dibe yanaştı. Hiç vuruş muruş aldığımız yok Allah'a çok şükür. Vuruş muruş göstermiyor. Çok sığ bir yer. Evet, balık yok. Yemler duruyor. Stoperi de iyicene sıfıra götürmem lazım. Demek ki stoper 10 santim stoper boyu bıraktım arkadaşlar. Hesabınızı yapın. Yani stoper şurada. Bakın. Şöyle göstereyim. Bu bile buraya fazla. Oltanın ucuna kadar çekeceğim. Yani şeyde takılmasın. Şöyle yapayım. Bir santim yeter buna. Bence. Bir santim şaman şey yaptım. Stoperi. İyice çektim. Balık yok. Ona da vuruş yok. Bir vuruyor bırakıyor. Bir daha attık. Biraz boşluğunu alalım. Uzakta da yok balık, yakında da yok arkadaşlar. Harami balıklar habire vuruyor. Bu gördüğünüz oltaya. Ama almıyor. Yemi yiyorlar. Bizi kandırıyorlar. Şamandırılı'da Çin kurdu taktım. O da tek tek geliyor. Yani verimsiz bir gün. 14 tane balık var. Burada da Çin kurdum.
Yosunlu olduğu için buranın altı şöyle bir sistem yaptım. Gördüğünüz gibi kefal şeyi yukarıda tutsun diye tutuyor ama dediğim gibi ufak balık. Kaya balıkları çok. Gelincik var ufak. İnşallah bir tane kandırırız, size güzel bir balık gösteririz. Eskihisar'da gene köpek balığı çekiyorduk, vato çekiyorduk ama burada maalesef mırmır dedim olur. O da olmadı. Yanımda bir arkadaş vardı. Ufak bir mırmır çekti. Dedim hemen sal. Kediye verecekti, verdirmedim. Bakalım ileriki saatlerde ne olacak. Herhalde bunu yemini yediler. Bence. Bir iki vuruş gördüm o kadar. Başka da bir şey yok. Hiç atlamıyor bile balık ya. Balık atlamıyor balık. Burası artık bitik arkadaşlar. 125'lik kurşun taktım. Evet. Bir tane vuruş aldım. Balığı kandıramadık gene. Gördüğünüz gibi burada yemi yemiş. Bunun da yarısını yemiş. Yem diye bir şey kalmamış. Neyse, elimizde Çin kurdumuz biraz var. Çin kurduna devam. İpi getirmeyi unutmuşum. İpim yok. O yüzden iki vuruşta balığı götürüyorlar. Buna taktık yemi. Yemi taktık da hayvan rahat durmuyor. Onun için ne yapalım? Hayret bir şey. Bize takıldı mı iğne çıkmak bilmiyor.
Bir de şunu takayım. Şuraya. Kalla fil olsun, büyük takayım. O çok küçük. Büyük takayım, büyük gelsin diyoruz ama hiçbir şey geldiği yok. İzlerim vardı. Ve şunu çıkaralım eski. Parçalamışlar madem. Bak buradan da çıkarken zor çıkıyor. Arkadaş bu nasıl bir hayvandır ben anlamadım bu Çin kurdunu. Üç parçaya parçalıyorum. Hala hayvan yaşıyor. Şöyle geçiriyorsunuz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Arkadan gördüğünüz gibi böyle bir yem oldu. Ama gel gelelim. Hala canlı. Fıldır fıldır oynuyor. Ama balık kandırmıyor. Vuruyor vuruyor almıyor. Tasmalıyorsun gene almıyor. Tasmalamıyorsun bekliyorsun gene almıyor. Fazla da uzatmıyorum. 30-35 metre. Zaten burası sığ. Oturdu bile. Biraz boşluğunu alalım. Koyalım. Balık yok arkadaşlar. Düşünün. Orada şamandıralı atmışım. Onda bile yok. Bugün balıkları zaten batmadan aldım. Sağa sola olta şamandıranın gidişinden anlıyorum. Ama şu anda giden biden yok. Ne sağa ne sola. Bir tane balık alırız inşallah. Gördüğünüz gibi. Varan bir balıklar vuruyor arkadaşlar. Ama ufak ufak vuruyor. Almıyor. En sonunda bir tane kandırırız diyoruz ama balıkları besliyoruz. Millet altılı oynar. Çoğu insan. Onlarda bir tabir vardır. Beygirleri doyuruyoruz diye. Biz de burada balıkları doyuruyoruz. Çin kurduyla.
Bekliyorum. Öbüründe zaten hiçbir icraat yok. Öyle duruyor. Ne batıyor ne çıkıyor. Bu gene en azından ufak ufak vuruyor ama dediğim gibi ufak balıklar vuruyor. Yemimi 3-4 kere yem değiştirdim. Maalesef kandıramadım. Biraz daha bekleyeceğim. Bakalım. Ondan sonra belki giderim. Bir vuruş aldık ama dur bakalım. Hayırlısıyla ne çekiyor. Güzel. Güzel bir balık. Kafa da atıyor. Ne çekiyoruz bilmiyorum. Bakacağız. Evet, dibe yapıştırdı. Kendini şey yaptı arkadaşlar. Bir yere girdi ama nereye? Kayalara mı girdi? Bir asılalım. Gelmiyor. Yakaladıydım balığı. Bir yere girdi ama. Heh, asıldı. Kurtardı galiba. Evet, kurtardı. Bunu buradan çıkaramayacağıma göre şöyle bir yukarı kaldırabilsem geliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş, hiç zorlamadan güzelce çekmem lazım onu. Kaldırabilsem şöyle hafiften kafayı bir çevirdim mi yeter bana. Görmedim daha balığı. Mırmır olabilir. İstediğimiz zaten oydu. Zaten bunu alırsam videoyu da kapayacağım. Toplanacağım. Hala gelmiyor. Oo, bizim şey kalama. Hala şeyde. Demek ki kalamayı biraz sıkalım. Balığı kurtaramadık. Kalamayı şey yaptık. Balığı çıkarmam lazım. Balık hala üstünde.
Alttaki iğneye takıldıysa işimiz zor. Kurtaramıyorum. Biraz salacağım. Ya kendi kurtaracak. Kalamayı gevşek tutmuşum baya. Ben de kabahat. Ama bu sefer de balığı kaçıracaktık. Evet, çıkacak. Kafa atıyor. Ufak ufak vuruyor. Kalamayı biraz sıkayım. Kurtardığı zaman alacağız onu. Biraz boş bıraktım. Yok. Takıldı bir yere. Kurtaramıyoruz. Balığın kurtulma şansı var mı yok mu bilmiyorum ama balık çıkmadı da. Balık çıktı mı alacağız inşallah. Nasıl bir kalamayı bu kadar gevşek yapmışım. Balık güzel balık. Bunu kaçırırsam üzülürüm. Ah. Bir şey kurtardı ama bilmiyorum. Kurtardık ama kaldıracağım onu. Oo, bu ne be? Pişt. Bu ne arkadaşlar? Mırmır. Mırmır aldık sonunda. Güzel bir mırmır aldık. Gördüğünüz gibi. Boyu da güzel. Tam porsiyonluk. Oo, çok sallanıyorsun. Güzel bir boy. Allah için. Ama iğnemi yutmuş. İğnemi yutmuş. Gırtlağına kadar yutmuş. O yüzden kurtulma şansı yokmuş arkadaşlar. Gırtlağına kadar yutmuş. <laughs> İçeriden kurtardık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normal bu. Bir yarım kilosu var. İstediğim boyda değil ama.
Sonunda kandırdık. Atalım köy sandığına. Evet. Evet arkadaşlar. Sonunda bir tane kandırdık. Bir yem daha takayım. Belki bir tane daha kandırırız be. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, avı sonlandırdım. Balıklarımız bu. Gördüğünüz gibi. Fazla balık yok ama en sonunda aradığımızı bulduk yani. Nasıl çekeyim bunu ya? Kocaman ya. Tutulmuyor da. Hoşça kalın, dostça kalın. Dedeler Balıkta da kalın arkadaşlar.